Osmanlı orduları Dünya Savaşı'nda ve son ana kadar, savaşın sonuna kadar pek çok cephede savaşmaktaydı. Çanakkale'de, Galiçya'da, Hicaz'da, Yemen'de, Suriye'de, Irak'ta ve nihayet Kafkasya cephesinde. Sancaklarımızı dürdük, kılıçlarımızı kınına koyduk. İşte bu ifadeyle meşhum mütareke, yani o kötü Mondros mütarekesi cephelerdeki askerlere duyuruldu. Bu aslında milli mücadelenin başlaması için bir işaretti. Mustafa Kemal yaverine döndü. İşte ordumuzun, yeni ordumuzun ilk askeri budur. Donatın kendisini dedi. Mustafa Kemal ona sordu. Aa, nereden gelir, nereye gidersin diye. Çukurova'dan memlekete dönüyoruz dedi. Geçimin kötü müydü? Ondan mı dönersin? Hayır, geçimim kötü olduğu için değil. Duydum ki bizim memleketi Ermenilere vereceklermiş. Hele gidelim bakalım da kimin memleketini kime veriyorlar. Bir görelim, ondan döndük paşam diye cevap veriyor. Erzurum milli mücadelenin temel taşlarından biriydi, değil mi?
Hani yaylam, hani senin ezelin ey ezelin.
Paşam diye söze karışıyor. İstanbul'da arkadaşlarım beni vatanın kurtuluşu için mücadele etmeye, varlığımızı göstermeye beni gönderdi. Eğer burada manda kabul edilirse biz o zaman deriz ki vatan kurtarıcı değilsin, vatanı batırıcısın. Onun için mandayı, himayeyi kabul etmiyoruz. Salon buz kesmişti. Mustafa Kemal arkadaşlarına, görüyor musunuz gençliğin damarlarındaki asil kanı dedi. Zaten bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Gençliğe Hitabe'nin, Büyük Nutk'un sonunda Gençliğe Hitabe, Gençliğe Hitabe'nin en sonunda da işte Tıbbiyeli Hikmet'le olan bu sohbette söylediği damarlarındaki asil kan hikayesi yatıyordu. Ona cevap olarak şöyle döndü ve dedi ki, delikanlı merak etme, azınlıkta bile kalsak mandayı kabul etmeyeceğiz. Bizim parolamız tektir ve değişmez. Ya istiklal ya ölüm.
Türkiye'm.
Üç, dört. Beraber okuyalım. Baş koymuşum Türkiye'nin yoluna,
Var mı hocam varsın?
düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kıratımı suladım, ırmağının akışına ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye. Hey hey hey. Irmağının akışına ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye. Hey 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 hey.
Savaşı istediğimiz yerde kabul etmek stratejisi. Yani düşmanla eğer Kütahya-Eskişehir hattında savaşsaydık işler hiç iyi gitmeyecekti. Dolayısıyla Sakarya Nehri'nin gerisine çekildi ordu. Bunu yapmak büyük cesaret isterdi.
Kafkaslardan aşacağız, Türklüğe şan katacağız. Azerbaycan bayrağını Karabağ'da asacağız. Azerbaycan bayrağını Karabağ asacağız. Bayrağı da astık oraya.
Mustafa Kemal diğer büyük komutanlarla birlikte Belkahve'ye geldi. İzmir'i oradan görüyordu. Baktı, baktı, sonra mırıldanır gibi şunu söyledi. Sanki bir rüya görmüş gibiyim. Ne rüyaydı ama. Çok teşekkür ederiz efendim. Buraya kadardı.
Sayın Genel Başkanım, çok teşekkür ediyoruz kıymetli misafirlerimize.